Lahuti sadaların yükselirken semaya, duygu çağlayanından yollar çıkar vefaya. Seven katlanırmış bin bir türlü cefaya. Bir gülsen yüzüme acım diner efendim. Çıktığımız bu yolda yalnız bırakma bizi. Senin rehberliğinde çözülür aşkın gizi. Ruhumun her zerresine işlemiş yara izi. Bir bu senle iyileşir, acım diner efendim. Senin aşkın yaksın beni, başkasını istemem. Ateşlere yansam bile başka şifa beklemem. Kevser'in yeter bana, başka bir su eklemem. Komşu olursan bana, acım diner efendim. Nazım da, güvencim de sanadır efendim. Sensiz ruh iklimimde aşılır mı ki bendim? Görmeden sevdim seni, vesveseleri yendim. Ruhun okşarsa beni, acım diner efendim. Hangi sözünü okusam çıkarır aydınlığa. Nurunun bir hüzmesi bedeldir karanlığa. Senin aşkın ve çağrın hayattır insanlığa. Kimin gönlüne değsen cana gelir efendim. Açtığın kutlu yolda yıldız misali ashabın, sıddıklarla dolu verdi, boş kalmadı mihrabın. Ayetlere tam itibayla toplanmıştı Kur'an'ın. Kur'an'ın gölgesinde topla bizi efendim. Ömer'deki adalet isteğiydi yüce Rabbin. Sözü kılıç gibiydi, eşiğiydi bir harbin. Sertliğine gizlenmiş yumuşacık bir kalbin. Mihengi sensin benim canım efendim. İki nurlu Osman'ın edep haya abidesi. Kur'an'a hürmetinin dikilir kitabesi. Fitneler girdabında suhulet nişanesi. Çıkmazlar girdabından tek çıkışsın efendim. Aliyyül Mürteza elinde keskin zülfikar. Hasan'la Hüseyin'le Rabbim ona lütufkar. Namertler meydanında namerde bile hünkâr. Zehirli namertlerden uzaksın sen efendim.
Şimdi bu dünyanın çilesi çok, sözü yalan. Sanal saltanatlarla sardı her yanı talan. Bana zindandır dünya, bağrıma düştü hazan. Aşkınla bir sulasam, yeşerir mi efendim? Hira'dan yayılan ses, senin evrensel çağrın. Daima insanlık için yanmaktaydı bağrın. Ümmetinin selameti, başındaki ağrın. Yoluna başım koysam, geçer ağrım efendim.